Merhaba, ben Tuna Şare Ağtürk. Bir klasik arkeolog ve sanat tarihçisi olarak bu eğitimde size Batı medeniyetinin temel taşlarından biri olan klasik kültürün çağlar boyu sanata yansımasını anlatmaya çalıştım. Eğitimi sanata ve genel kültüre ilgisi olan herkes rahatlıkla izleyebilir. Her bir dönemin öne çıkan isimlerini, sanatçılarını ve eserlerini inceleyip sonra bugüne kadar bu eserlerin, bu akımların nasıl birbirlerinin izlerini taşıdığını göreceğiz. Sanatı tanımlamak ya da sanat felsefesini anlamaya çalışmak belki de elli saatlik bir dersin konusu. Sözlüğe baktığımızda en genel tanımıyla sanat, insan yaratıcı becerisinin ya da hayal gücünün resim, heykel, mimari gibi görsel olarak dışa vurumu olarak tanımlansa da çağlar boyu çok farklı tanımları olmuş sanatın. Örneğin yaşlı Plinius, Romalı yazar, milattan sonra birinci yüzyılda yaşamış, sanatı insan gözünün gördüğünü en gerçeğe yakın, en naturalistik şekilde tasvir edebilmek olarak tanımlar güzel sanatı. Buna biz mimesis diyoruz. Ama ondan iki bin yıl sonra ünlü Amerikalı mimar Frank Lloyd Wright sanatı doğanın temel ilkelerini insan ihtiyaçları doğrultusunda şekillendirebilmek olarak tanımlar. İşte bu geniş skala içerisinde yirmi beş bin yıl öncesinden kalan Willendorf kadınını da ya da dördüncü yüzyıla ait bu kocaman Konstantin başını da ya da Leonardo da Vinci'nin meşhur Mona Lisa'sını ya da e, Marcel Duchamp'ın üzerine yazı yazıp e, sergiye koyduğu tuvalet pisuvarını da e, sanat eseri olarak değerlendiririz bir sistem içerisinde. Peki nedir bu sistem? E, nedir sanat tarihinin temel metotları? Ne işe yarar? Ve nasıl oluşmuştur? İsterseniz önce buna bakalım. Öncelikle sanat tarihi asla bir zevk değerlendirmesi değildir. Onu bilmemiz gerekiyor. Ee, yaptığımız iş eseri beğenmek ya da beğenmemek değil, ee, onu analiz etmek, ona sorular sormak ve onun üretildiği ortamı anlamaya çalışmak. Çok basit, e, şöyle bir bakalım ne, ne yapıyoruz? Biz elimizde bir insanın ürettiği bir materyal kültür var ya da bir sanat eseri var diyelim. Ne yapıyoruz? Biz ona sorular soruyoruz. Önce tanımlamaya çalışıyoruz. Nedir? Adı ne? Ne zaman yapılmış biliyorsak? Kim yapmış eğer biliniyorsa? Neyden yapılmış? İki, fonksiyonu ne? Ne için kullanılmış? Ne amaçla yapılmış? Ne amaçla kullanılmış? Üç, konusu ne? Ne üzerinde eğer bir tasvir varsa ne tasvir edilmiş üzerinde? Dört, formal özellikleri. Bu da çok önemli. Formal özellikleri çok ana hatlarıyla önce işte resim, heykel ve mimari olarak ayırt ediyoruz biz. Sonra içerisinde bunun formal özelliklerine bakıyoruz. Mesela resimse perspektif nasıl kullanılmış, renkler nasıl kullanılmış, çizgiler nasıl kullanılmış. Yine mimari içerisinde de bütün bu formal ve teknik özellikleri E, tartışıyoruz, tanımlıyoruz. Sonrasında bu tanımlamaları yaptıktan sonra kronolojik karşılaştırmalar yaparak e, esere sorular soruyoruz. Ve bir sürü da data elde edebiliyoruz. Mesela nasıl teknolojik gelişmeler olmuş, ham madde ticareti ya da um, sosyal kültürde cinsiyet rolleri e, ya da değişen estetik kaygılar ya da değişen politik kaygılar gibi birçok veriye, soruya cevap bulabiliyoruz. İsterseniz çok basit ve popüler bir örneklem üzerinden yola çıkalım. Ee, Burada ne görüyorsunuz? Ee, Tanımlanmış, işte Apple'ın ürettiği iPod sonra iPhone'a dönüşmüş. Sonra onun yavaş yavaş gelişimini görüyorsunuz. Önce bakıyoruz, tanımlıyoruz, isim veriyoruz. Sonra formal özelliklerine bakıyoruz. Neler var? İşte kareymiş, renksiz, dikdörtgenmiş, üzerinde yuvarlak varmış, baskılı, çıkıntılı, renksizmiş, sonra renklenmiş, bir ara küçülmüş, sonra tekrar büyümüş. Sonra kullanım fonksiyonuna bakıyoruz, kullanım özelliklerine. Önce sadece dinlemek için bir aletmiş. Sonrasında ne olmuş? İşte çok fonksiyonlu hale gelmiş. Şimdi iPhone'dan bir sürü sadece televizyon izliyoruz, telefonla konuşuyoruz, app'lerle çok farklı şeyler üretebiliyoruz. Ve buna bakarak biz yirmi yıllık süreç içerisinde sadece bu esere bakarak, tanımladığımız esere bakarak toplumumuzun nasıl, toplumun nasıl değiştiğini anlayabiliyoruz. Ve bu şirketin, Apple şirketinin bu değişkenlik içerisinde yeni kaygılarla neler eklediğini, neler değiştirdiğini teknolojik olarak anlayabiliyoruz. Ya da belki bu örnekte yok. Mesela bunun materyal olarak bu eserlerin içeriğini, kimyasallarını, bazıları mesela geri dönüşümden üretilmiş olabilir plastikler. O hiç bilmesek baktığımızda değişen kaygıları anlayabiliyoruz.